Merhabalar, bugün içimden gelen hissiyatla sadece yüksek benliğimizden ihtiyacımız olan mesajları almaya niyet ettim. Sizler de bu yönde niyetlerinizi yapabilirsiniz. Çünkü bizler günün yoğunluğu, koşturmacası, telaşı, karmaşası içindeyken, çeşit çeşit ruh hallerinden geçerken yüksek benliğimizi duymakta, onun bize verdiği mesajları duymakta, ruhumuzu duymakta zorlanabiliyoruz. Bazen hiç e, nedir zihnimizle o kadar hemhal oluyoruz, zihnimizle o kadar meşgul oluyoruz ki zihnimiz bizi bloke ediyor ve biz yüksek benliğimizi, ruhumuzu tamamen yeri geliyor unutabiliyoruz bile. Onun bize seslenişlerini, verdiği mesajları duyamayabiliyoruz. O yüzden bugün içimden böyle geldi. Sadece yüksek benliğimizden ihtiyacımız olan mesajları almaya niyet ettim. Sizler de kendi kartınızı seçerek yüksek benliğinizden hangi konu olursa olsun hiç fark etmez mesajınızı almanıza niyet ediyorum. Evet. Benim gözüme özellikle şu kart aa, çok çarptı. Hemen şöyle devam ediyorum. Oo, buraya iki tane geldi. Demek ki burada iki tane mesajımız var. Şimdi de böyle. Evet sevgili arkadaşlar, sizler de isterseniz videoyu durdurup niyetinizi alabilirsiniz. Kartınızı seçebilirsiniz. Ben şimdi sırasıyla kartlarımı açıyorum. Şimdiden herkese şifa olmasını diliyorum. Evet, ilk kartımız. Hatta şöyle. Burada iki mesajımız vardı. İlahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamandır. Karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku dedi. Demek ki ikilemde kaldınız. Ay, sorunuz, konunuz veya şu anki zihninizi en çok meşgul eden konuda demek ki ikilemde kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden size iki tane mesaj geldi. Alıp kabul eden herkese şimdiden şifa olsun. Hemen şöyle göstereyim ekrana.
Evet. İlk mesajımız, ilk kartı seçen arkadaşlar. Aklınla anlamaya çalışma. Zihinler bazen çok sınırlıdır. Sezgini kullan dedi. İkinci kartı seçen arkadaşımız büyük olasılıkla ikilemlerde iki konu arasında seçim yapamadı belki. Evet, burada da mesajlarımız karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku. İlahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamandır. Üçüncü kartımız duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme dedi. Şimdiden herkese şifa olmasını dilerim. Sevgiyle.